Part dörtten devam ediyoruz en son. Ben, ben yendik sanıyorum. Tek kale oynamışız ama yenememişiz. Kaç nasıl olmuş? bir sıfır, iki sıfır, bir bir. Adamlar yenmiş be. Süper Kupa mı? Chelsea ben seni satmam oğlum. Jimenez yani benim takımımdasın. Jimenez benim takımımda oğlum. Benim kadro planlamamın bir yerinde vardı. Neresi olduğunu gram bilmiyorum, orasını çaktırmayın da. Yenildik bir güzel. Am öyle Vigo'yu bir transfer dönemi de bütçe yok. Var mı? Bütçe bir oyuncuya yeter. Şuradan bir kiralık yapsak. He, arayışına da devam etmenizi isteriz. Oyuncu bizde şaka yapıyor. Ve sonunda bitti. Artık takaplar oynarız. Transfer dönemi diye böyle hemen bitirmemiz mi? Transfer dönemi illa bir transfer yapalım, yoksa niye transfer yapmadın diyecekler. Ama ne yaptınız be? bir sıfır, iki sıfır. Sonra oradan şey yapmışız öyle kokkalar comeback yemişiz abi. Valencia. Zor rakip ama imkansız değil. Ama her maçlar çok iyi. Ama bize ne oluyor? Niye kimseyi yenemiyoruz oğlum? Ve dördüncüyüz. Barcelona'da bizi yenecek geçecek. Valencia'nın orada ne işi var abim ya? Saçma sapan beni çıldırtacaklar ya. Yenin be kardeşim. Biz de yirmi üçüncüyüz yani. Çok bir şeyimiz yok aramızda, merak etme. Yendik. Sörloth adamsın ya. Bilbao kalanmış. Çok güzel. Ne? Bir radyo yorumcusu Atletico Madrid fazlasıyla İsveç kadrosunda oğlum senin yerine alman lazım. Bahreyn geldi.
Yanıtla yakında. Oğlum bu oynamıyor ama. Gyökeres'i oynatmıyorsunuz aga. Sorloth çıkar. Sorloth. Benim gram umurumda değil yani. Ne istediği kadar iyi oynasın. Benim takımda yeri yok. Benim takımda yeri yoksa yoktur. Neyse Sorloth yerine de koyalım öyle. Tamam. Sonraki maç hemen yenelim arkadaşlar. Yani en azından öyle istiyoruz. Yapamayacağımızı biliyoruz. Oy baba. Gyökeres iki tane atmış. Hani ne oldu? Daha genç bir oyuncu mu? Ya oğlum niye? Daha kardeşim adam ge- ge- genç olsun yaşlı olsun. Aa, Galatasaray maçı çok kritik oğlum bizim için. Bak ilk yirmi dört o maçla belirleniyor. Biz on altıncıyız da. Orası yedi puan bak. Bizi yenerler gider, ben bir şey biliyorsam. Bizi gider yenerler. Onlar son beş maçı yenilmiyor ki. Biz mi yapacağız onu? Oy dört sıfır yendik Julian Alvarez. Bize geçmişizdir inşallah. Şimdi hemen Bilbao'yla oynayalım bir güzel. Spurs mu? Bak bize yarışır. Burada da videoyu bitiririz gider. dört bir yeniliriz. Zaten Gyökeres oynuyor oğlum. Videoyu burada kapatalım yoksa sinir krizi geçeceğim. Arkadaşlar partları sırayla izleyin, ben videoları paylaşıyorum şimdi hepsi. Zamanım olunca, zamanım yokken paylaşıyorum. O kadar kötüyüz ki yani. Şampiyonlar Ligi'ne katılmakla uğraşıyoruz. Burada kovulursak yalnız çok kötü bir şey olacak. Mesela bir ay simüle edelim ya da ya öyle yapmayalım ya. Neyse. Bir de öyle deneyelim bak da bak orada yapınca başarılı oluyorsa. Her maçı birlikte izleyelim öyle. Atletik. Böyle arkadaşlar Rebul istekleriniz varsa başka şeyler ayrı seride yapabiliriz diyeceğim. Yapamayız, illa başka şey yapıyor. Yenildik. Bak. Yeterince iyi oynuyor ya. Bilmiyorum yani nasıl oynuyor artık. Da iyi oynar bir zahmet. Oynasın yani. Oviedo mu? Oğlum Oviedo bizi yakan takım. Oviedo oynamaz, oynatmaz.
Oviedo abi. Abimiz bizle yarışacakmış. Bir de dört atarlar yine. Oo, dört birin intikamı zor gelir. Tottenham yani bizim için en önemli maç. Ah be, işi bitmiş Union'un. Bugün gelin beraber. üç bir yes be. Gyökeres. Ben, ben seni oynatmadıklarının farkında değilim. Ama Barcelona yenildik. Sıkıntıya ya. Ayar alıyor oğlum. Bak çok güzel. Yendik. Giuliano Simeone. Tanı. Babası bile gitti. Ben kaldım. Ben geldim takımın başına. Ve geliyor benim için de oynuyor bak. Galatasaray ile Sporting iniyor. Biz şimdi oh. Bir an şey düşündüm, kesin üç sıfır alırlar diye. Bize kim çıktı? Borussia Dortmund. Bizim ayarımızda takımlar çıkıyor hep farkındaysanız. Bu da bizim için iyi bir şey aslında düşününce. Abim ya. Adamlar kırmızı kart görmüş. Bak nasıl. Biz iki sıfır üç, üç bir önden şey yapmışız. Puan kaybetmişiz. dört yenilmişiz yani. Direkt dört puan fark nedir dayı? Bir de Madrid'de yaptın. Rahattan yedi puan kafadan koy. Kafadan yedi puan fark yedik ya. Ben burada videoyu bitirmeyeyim. Hemen şu Madrid maçına sonraki maça saklayayım.